Merhabalar sevgili arkadaşım. Kampımızın 3. gününde test 3'ün çözümüyle devam ediyoruz. Bu testimizde yine 5 tane soru çözeceğiz. Yeni nesil ve beceri temelli dediğimiz sorulardan oluşuyor. Çözdüysen bile bu soruları bir kere daha izlemeni istiyorum. Çünkü farklı bir çözüm olabilir. Bakış açına farklı şeyler katabiliriz. Hazırsan başlayalım. Murat bilgisayarını çalıştırdığında bilgisayar işlemcisinin sıcaklığı her 5 dakika sonunda 6 santigrat derece artmaktadır. Bilgisayardaki fan ise işlemcinin sıcaklığını her 4 dakika sonunda 3 santigrat derece soğutmaktadır. Buna göre işlemci çalışmaya başladığında sıcaklığı 22 santigrat derece ise 1 saat sonunda işlemcinin sıcaklığı kaç santigrat derece olur diye sormuş. Sabit bir işlemcimizin sıcaklığı var. Çalıştıkça ısınıyor. Bir diğer fanımız ise bunu soğutuyor. Bir saatin sonunda ne kadar olur diye sormuş. Bunlardan birincisi, bilgisayar çalıştıkça her 5 dakika geçtiğinde sıcaklık 6 santigrat derece artmaktadır. Şimdi şöyle düşünün. 1 saat sonunda 1 saatin içerisinde kaç tane 5 dakika var? 12 tane 5 dakika var. Böyle düşünün. Bakın 5 dakikada orantı, yani basit bir orantı, 5 dakika 6 santigrat derece artıyor. Peki 60 dakikada ne kadar artar? 12 katı. Hani işlem yapmadan da buradan bulabilirsiniz. Ya da içler dışlar çarpımı 5x eşittir 360, x eşittir 72 santigrat derece ne yaptı? İşlemcinin sıcaklığı arttı. Peki fan ne yapacak? Bunu soğutuyor. Soğuturken nasıl olacak? Her 4 dakikada 3 santigrat derece soğutuyor. 60 dakikada ne kadar soğur diye düşündüğümde x diyelim. 4x eşittir 180, x eşittir 45 santigrat derece soğuyacak. Bak bir taraftan yükseliyor sıcaklığı, bir taraftan düşüyor. Şimdi 72 arttı, 45 azaldı. Ne yapalım? 72'den 45'i çıkaralım. 12'den 5 çıktı 7, 6'dan 4 çıktı 27 santigrat derece bu bilgisayarın sıcaklığı artar. Çünkü soğutma miktarı fanın sıcaklığını hani artışına yeterli olmamış, sıcaklık yukarıya doğru gidiyor. Başlangıçtaki sıcaklığı 22 idi. 27 de arttı. O zaman sorumuzun cevabı 49 olarak bulunur. Devam ettik. Toprağın 1.2 metre derinliğine bırakılan bir tohum ekildikten sonra ayda 25 santimetre uzamaktadır. Şimdi toprağın altında. Buna göre 8. ayın sonunda bu bitkinin en yüksek noktası yerden kaç metre yükseğe ulaşır? 8 ayda ne kadar uzar? 25 çarpı 8 200 santimetre uzadı. Peki dikildikten sonra bunun bir kısmı toprağın içinde olduğu için, yani 120 santimetrelik kısmı nerede? Toprağın içerisinde. 120 şu aşağıdaki kısım, buradan 200 uzadı. Şu aradaki farkı soruyor aslında sizden. Ne yaparsınız? 200'den 120'yi çıkarırsınız. 80 santimetre bulursunuz. Soru bitti mi? Hayır. Size metre cinsinden istediği için 80'i 100'e böleceğiz. 0,8 metre olarak buluruz.
Yunus'un her sayfasını eşit sürede okuduğu kitabı ile ilgili okuduğu sayfa sayısını ve geçen süre aşağıdaki tabloda verilmiştir. Yunus'un okuduğu sayfa sayısı ve geçen süre eşit sürede okuyor. Okunan sayfa sayısı 2 üzeri 5 yani 32 sayfayı okumuş. Ne kadar sürede? 48 dakikada. Buna göre Yunus'un 2 üzeri 9 sayfa kitabı bitirme süresi aşağıdakilerden hangisidir? 2 üzeri 9, 9 tane 2'yi yan yana yazıp çarpacağız. 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2 kere 2 4, 4 kere 2 8, 16, 32, 64, 128, 256, 512. Yani Yunus'un okuduğu kitap 512 sayfaymış sevgili arkadaşım. 32 sayfayı ne kadar sürede okudu? 48 dakikada. Ne kadar sayfa diyor? 512 sayfa diyor. İçler dışlar çarpımı. 32 çarpı x 512 çarpı 48. Sadeleştirelim. Her iki tarafı 32'ye bölelim. Bakın burada 532'yi 512'yi 32'ye böldüğünüz zaman 16 çıkar sevgili arkadaşlar. 16 ile de neyi çarpmamız lazım? 48'i çarpmamız lazım. Çarptığımız zaman 768 dakika buluyoruz. 768 dakikada şöyle yapalım, şu sol tarafta 768'i 60'a bölelim. Bir kere 1 diyelim şöyle. 60, 16, 8 aşağıya. 2 kere var 120, 48. Yani 12 saat 48 dakika. Ya da şöyle düşünün, 720 dakika 12 saat yapıyor. Geriye 48 dakika kaldığı için oran orantıdan cevabımız B seçeneği olarak bulunur. Yukarıdaki terazide kütlesi 8 üzeri 3 gram olan kırmızı renkli özdeş toplar ile ağırlığı x gram olan yeşil renkli topların dengede oldukları durum verilmiştir. Buna göre x'in gram cinsinden değeri aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi 8 üzeri 3, 8 çarpı 8 çarpı 8. 8 kere 8 64. 64 kere 8 512. 512'yi 3 ile çarp. 3 kere 2 6. 3 kere 1 3. 3 kere 5 15. 1536. Peki burada kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1536'yı 12'ye bölelim. 1 kere 12, 12, 33. 2 kere 24. Burada kaldı 9, 96, 128. Demek ki bir tane topun ağırlığı 128 gram. Peki sana bunu bu şekilde mi vermiş? Hayır, üslü ifade olarak vermiş. O zaman 128'in eşitinin kaç olduğunu bilmen lazım. Şıkları dene. 2 üzeri 6 64'tür sevgili arkadaşım. 2 üzeri 7 128'dir. 7 tane 2'yi yan yana yazıp çarpman gerekir. 12 üzeri 2 144'tür. 2 üzeri 8 de 128'dir. O zaman aradığımız cevap B seçeneğidir.
5. Deney yapılan bir laboratuvarın sıcaklığı eksi 10 santigrat derece ile eksi 5 santigrat derece olması gerekmektedir. Ortamın sıcaklığı belirlenen sıcaklık değerinin dışına çıktığında ortam ısıtılmakta ya da soğutulmaktadır. Aşağıdaki tabloda bu ortamı soğutmak için kullanılan soğutucular ve soğutma özellikleri verilmiştir. A, burada özellikler veriliyor. Laboratuvarda meydana gelen bir arıza sebebiyle sıcaklık 25 santigrat derece çıktığı bir anda aşağıdaki fanlardan hangisiyle belirtilen süre soğutulursa ortam sıcaklığı istenen düzeye gelir diye sormuş. Şimdi 25 santigrat derece. Sizin bunun bayağı bir soğutmanız lazım. Eksi 5 ile eksi 10 arasında olması lazım. Eksi 10'un altında da olamaz. Eksi 5'in yukarısında da olamaz. Bu aralıktaki seçeneği bulmanız gerekiyor. Mesela A soğutucusu 10 saniye. A'ya bakıyoruz. 2 saniyede 5 santigrat derecede. 10 saniyenin içerisinde kaç tane 2 saniye var? 5. Demek ki 5 kere 5 25 santigrat derece düşürecek. 25'ti. 25'ten 25'i çıkarıyoruz. Kaç derece oldu? 0 derece. Aradığımız değer aralığında mı? Hayır, 0. İstemiyoruz biz bunu. B'ye bakalım. Her 2 saniyede sıcaklığı 6 santigrat derece düşürmektedir. 14 saniye. 14'ün içinde 2 kaç tane var arkadaşım? 7 defa var. Yani 7 periyot 7 defa tekrar edecek. 7 kere 6 42 santigrat derece düşürecek. 25'ten 42'yi çıkar. Eksi 17. Bakıyorum düştü ama bu da eksi 10'un altında kaldığı için bu da yine olmayacak. B'de gitti. C'ye bakıyoruz. 16 saniye demiş. 2 saniyede 4 santigrat derece. Yani 8 defa burada ne yapması lazım? Soğutması lazım. 8 kere 4 32. 25'ten 32'yi çıkardığımız zaman eksi 7. Benim istediğim aralığa geliyor. D'ye de bakalım. D soğutucusu 12 saniye. Her 4 saniyede 9 santigrat derece düşürmektedir. 12'nin içinde 4. 3 kere var. 3 kere 9 27. 25'ten 27'yi çıkarırsak yine eksi 2 kalıyor. İstediğim aralıkta olmadığı için de yine buradaki sistem çalışmıyor. Bu testin çözümünü de tamamladık. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Kendine iyi bak.